Türkiye'de sadece Bilecik'in Pazaryeri ilçesinde yetiştirilen şerbetçi otunun hasadına başlanıldı. Bir ay sürecek olan hasatta ilçede üç bin dekar alanda ekim yapılırken iki bin ton civarında bir rekolte bekleniyor. Bilecik Vali Yardımcısı Yunus Fatih Kadiroğlu, Pazaryeri Belediye Başkanı Zekiye Tekin, Tarım ve Orman İl Müdürü Necmettin Yoldaş, Türkiye'de sadece Pazaryeri ilçesinde üç bin dekar alanda üretilen ve genellikle ilaç ve içecek sanayisinde kullanılan şerbetçi otunun hasat etkinliğine katıldı. Vali Yardımcısı Kadiroğlu, sadece Pazaryeri ilçesinde üretilen şerbetçi otunun hasadına başlanıldığını ifade ederek ilçe halkının önemli geçim kaynaklarından biri olduğunu vurguladı.
Halkımıza büyük bir kazanç kaynağı.
Üreticinin verimini ve kalitesini arttırmak için Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekiplerinin çalışmalar yaptığını anlatan Vali Yardımcısı Kadiroğlu, hasadımız bir ay civarında devam edecek.
İnşallah verimini artırmak için arkadaşlarımız çalışıyorlar. üç bin dekar arazide ekim yapıldı Bilecik'in birkaç bölgesinde daha var ama Türkiye'de çok yaygın değil.
üç bin dekar alanda ekim yapıldı.
İlimizde özellikle on bir köyümüzde üretim yapılıyor.
iki bin ton civarında da bir rekolte bekleniyor.
Burada dört çeşit üzerinde çalışma yapılıyor. Bunlar üretiliyor.
Sezonun üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Ee, yaklaşık olarak üç bin dekar alanda üretimi yapılıyor. Dekar başına altı yüz yedi yüz kilogram verim alabiliyoruz.
Tarım ve Orman İl Müdürü Necmettin Yoldaş ise bin dokuz yüz yetmiş yıllarında şerbetçi otunun üretiminin ilçede başladığını ve halen devam ettiğini belirterek şunları kaydetti.
Ee, tabii ki iyi bakım yapıldığı zaman bir tona kadar da çıkan yerlerimiz var. Ama en çok ile biz bin beş yüz iki bin ton e, üzerinde verim bekliyoruz.
İlimizde on bir köyde üretim yapılmaktadır. Aroma, Ege, Erciyas, Brewer's Gold ve Pazaryeri çeşitleri üretiliyor.
Burada beş yüz tane çiftçimiz üretim yapıyor. Genellikle araziler parçalı olduğu için hasat elle
Yaklaşık üç bin dekarla alanda üretim yapılmaktadır.
e, elle kesiliyor. O da diğer ürünler ayıklanıyor.
Dekar başına altı yüz yedi yüz kilogram verim alabiliyoruz.
İşçi olarak dışarıdan gelen, içeride il içerisinde, il dışından gelen e, mevsimlik tarım işçilerinin de burada istihdamı sağlanıyor.
Pazaryeri ilçesinde beş yüz çiftçimiz, diğer köylerimizle birlikte beş yüz seksen civarında üretim yapılıyor.
Bu konuda da özellikle ülkemize çok
Yaklaşık iki bin ailemiz buradan geçimini sağlıyor.
katkı sağlıyor ve e, ürün de sözleşmeli üretim yapılıyor.
Onların dışında da mevsimlik tarım işçilerimizin de istihdamı sağlanıyor.
Özellikle tarımda sözleşmeli üretim son derece önemlidir.
Ülkemize ekonomik katkı sağlamış oluyoruz.
E, burada da sözleşmeli üretimden e, kastımız şudur: vatandaşın ürettiği ürünü nereye satacağını mutlaka garanti altına alması.
Sözleşmeli üretim yapılıyor. Üreticilerimizi ürettiği ürünü mutlaka garanti altına almış oluyor. Son yıllarda iyi bir fiyat ile üreticimiz ürünü satmaktadır.
Emeklerinin karşılığını almalarını ümit ediyorum inşallah. Hem gençlerimize istihdam kapısı oluyor.
Üreticilerimiz rekolteden ve fiyattan memnun. Pazaryeri Belediye Başkanı Zekiye Tekin ise sezonun hayırlı olması dileklerinde bulunarak emeklerinin karşılığını almalarını umut ediyorum. Hem gençlerimize istihdam kapısı oluyor hem de üreticimiz geçimini sağlıyor ifadesinde bulundu. Vali Yardımcısı Kadiroğlu, Kaymakam Çırak, Belediye Başkanı Tekin, Tarım ve Orman İl Müdürü Yoldaş ile beraberindekiler şerbetçi otunun hasadına katıldıktan sonra Otgül Kooperatifini ziyaretinde Otgül Kooperatifi Başkanı Zafer Kozpınar'dan şerbetçi otunun işlenmesi hakkında bilgi alarak tesisi gezdi.
Türkiye'de Pazaryeri ilçesinde ve bazı ilçelerde üretimi yapılan şerbetçi otunun sadece dişi çiçeklerden faydalanıldığı söylendi. Üreticiler için önemli gelir kaynağı olan şerbetçi otu, daha çok buğday, arpa ve ayçiçeği üretiminden başka hiçbir tarla bitkisinin yetiştirilmediği bölgede küçük aile işletmeciliği olarak yapılıyor. Sarmaşık gibi tırmanıcı özelliğe sahip olan ve yaprakları tam veya parçalı çiçekleri açık yeşil renge sahip şerbetçi otu ilaç ve çiçek sanayisinde kullanılıyor.
Yazmış.